Herkese selam, ben Paladin. Bugün 19 Aralık 6 saatlik bir çalışmamız oldu. Bir tane TYT Türkçe denemesi, bir tane TYT Fen denemesi çözdük. Türkçe denemesi kötüydü, 29'u 11 mi ne? TYT Fen denemesinde de galiba iki yanlışım vardı. Durun bakayım. 3 yanlışım varmış gençler. 17'ye 3 gelmiş. Şöyle göstereyim. 3, 4, 5'ten çözdük. Diğeri bilgisayar malda. Sonra parabolden bunları üstün körü bitirdim. 3T'den. Şöyle göstereyim. Yani bitirdim derken daha soru çözümü falan izlemedim. Zor sorularına bakmadım. Yani üstün körü bitti. AYT metinde de kaç çözümü hatırlamıyorum ama bunda da parabolü üniversiteliğime kadar getirdim işte. Bunun soru çözümlerini izledim bu arada. Öğreni yorumlarını da bitirdim. Pekiştir yorumları da. Daha sonrasında Barış'ta bir kısım bitirdim. Artık eşit bölmeler içeren şey var ya. Bunların da soru çözümlerini izlemedim. Şimdi izleyeceğim. Bugünlük böyleydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın gençler.